yirmi bir Mart iki bin yirmi üç. Değerli arkadaşlar, bugün bir otuz metre kayıtlı yirmi üç milim çapında bin seksen p iki megapiksel bir kameramızı tasarladık. İzolasyonlarını gerçekleştirdik. Yayımızı yerleştirdik. Suya ve kısmi darbelere dayanıklı politren kablomuzla setimizi, akümüzü, bütün çalışma prensibimizi çantamızın içerisine yerleştirdik. Buradan on tuşumuzla start veriyoruz. İki mod şeklinde ayarladık. Bir tanesi V birde, ikincisi V ikide. Kayıt cihazının açılması yaklaşık bir buçuk iki dakika sürüyor. Ve süzülmüş bir görüntü verdiği için burada V ikiden de direkt kameranın anlık görüntüsünü alabiliyoruz. Yani çift çıkışlı bin seksen p monitörümüz var. Aynı kameraya iki çıkıştan da paylaştırdık. Burada görmüş olduğunuz gibi renkleri ve tonları birebir alabildiğimiz bir kameramız söz konusu. Görmüş olduğunuz gibi dokuz inçlik bir Full H D monitör kullandık. Monitörler birbirine benzer, analog değil, Full H D A H D bir monitör kullandık. Kameramız üç yüz on altı paslanmaz çelik Sony bir kameradır. Burada görmüş olduğunuz dimmer sayesinde de ışığımızın şiddetini ayarlayabiliyoruz. Bakınız, parlayan cisimlerde ışığın şiddetini ayarlayabiliyoruz. Buradan V ikiye geçelim. Bu arada cihazımız da açılmıştır. Görmüş olduğunuz gibi. Kare içerisindeki kırmızı kaset logoları cihazın kayıt yaptığı manasına geliyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Sağa tıklayıp kayıt oynatma menüsüne girdikten sonra buradan aynen istediğimiz gibi kayıtları açıp izlemeye başlıyoruz. Tek ekran olarak. Kayıt yapmak için herhangi bir ekstra bir tuşa basmamıza gerek yok. Otomatik olarak açıldığında anında kayıt yapmaya başlıyor. Burada görmüş olduğunuz kutucuğun ilgili kutucuğu tıkladıktan sonra buradaki hard disk logosuna tıklayıp kayıt cihazımızın arkasına flash belleği taktığımızda buradaki şuradan gösterelim, yedekle tuşuna tıklayınca kayıtlarımızı yedek almış oluyoruz. Eserimi imzalıyorum. İmzaladım. Hayırlı olsun.